Görüyor musunuz Namık Bey? Yine yok bu çocuk ortada. Vallahi ölümüm bunun elinden olacak. Pat diye düşüp öleceğim, bir hafta sonra bulacaklar cesedimi. Hiç otopsi falan yaptırmaya gerek yok. Katilim belli. Doğan.
Sema Hanım lütfen çocuğun yanında.
Aman o sizden benden daha hakim bu konulara. Sabahtan akşama kadar birbirlerini öldürüyorlar telefonda.
Tamam biraz sakin olun Sema Hanım. Bakın ben Doğan'la konuştum. Yolda birazdan burada olacak.
Aman yeter artık, ver şunu dan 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 akşama kadar.
Efendim Namık abi.
Alo. Doğan oğlum neredesin? Ulan iki gündür size geliyorum kız isteyeceğiz diye sen yoksun.
Of. Bugün Ceylan'ı isteyecektik değil mi abi? Abi ben de diyorum bugün benim bir işim var, önemli bir işim var ama ne diyorum ya? Abi çok pardon. Yoldayız zaten, gelmek üzereyiz. En kısa zamanda oradayım abi.
Tamam, tamam.
Dedim sana bak bir işim var diyorum, önemli bir işim var diyorum.
İstemiyorum ya. İstemiyorum bu kızla evlenmeyi. Bunu anlamak niye bu kadar zor?
Sana ne acaba Melike? Sana ne ya?
Ne demek sana ne ya? Sen en yakın arkadaşımsın benim. Ayrıca ben Ceylan'ı da tanıyorum. Senin o kızla mutlu olmak gibi bir şansın yok.
Bakıyorum da ismini de ezberlemişsin sonunda.
Saptırma konuyu.
Konu diye bir şey yok Melike. Ne demiştim ben sana daha önce?
Ne?
Sınırlarını ihlal etme. Bu kadar. Ah bak şurada Ceylan'ın arabasının arkasına park et işte bak.
Gördüm.
Yavaş yavaş ne yapıyorsun? Melike.
Aa bizimki Doğan. Eyvah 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 eyvah.
İyi misin?
İyi miyim sen?
Şu öfke terapisi aldığın terapistten paranı geri iste. Belli ki işini iyi yapamıyor.
Ha bu mu geldi şimdi aklına?
Ne oldu? Doğan, iyi misin yavrum, iyi misin evladım?
İyiyim.
Melike. Kızım iyi misin?
İyiyim, iyiyim, bir şey yok değil mi?
Ha?
Ah! Ya gitti araba.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Araba var, araba var. Bizim arabada çizik yok, karşı taraf pert.
Bilerek yaptın değil mi? Ya çok kötüsün sen Melike, çok kötüsün.
Ya kaza yaptık işte be. Ne uzatıyorsun? Al, benimkini kullan. Havan olur en azından. Allah Allah ya.
Mahkemede hesaplaşacağız seninle. Baba, polisi arar mısın?
Hemen arıyorum.
Doğan sen iyi misin?
Benimle evlenir misin Ceylan? Evlen benimle Ceylan.